Evet. Şimdi arkadaşlar evden çıktık. Biraz dinlenmiştik şeyden sonra. Bu gittik hayvanat bahçesini gezdik. Hava sıcaktı birazcık. Sonrasında Boğa'ya gitmiştik. Oradan eve geçtik, dinlendik. Telefonları biraz şarj ettik. Şimdi de Nikola Tesla Müzesi'ne gidiyoruz. Burada şöyle bir bilgi vereyim. İdea Market var. Zaten burada biraz gezerseniz oranın yerini bileceksiniz. Yani şöyle de anlatabilirim. <clears throat> Kinez'in sonuna geldiniz. Kinez'den Kale Meydanı'na bakıyorsunuz gibi düşünün böyle. Karşıya geçmediniz. Sağdan aşağı dümdüz indiğinizde o cadde üzerinden otobüsler ya da böyle tramvaylar falan gidiyor. 2L'ye binerseniz tramvaya, 2L sizi çok yakınına getiriyor. Oradan bir 5-6 dakika yürüme mesafesinde, 7 dakika yürüme mesafesinde gidebilirsiniz. Ya da Taş Meydanı'nın oradan da çok yakın zaten yürüme mesafesiyle. Ya Kinez'in sonunda Cumhuriyet Meydanı'ndan yürüyerek de 20 dakikada muhtemelen gidersiniz. Tercih sizin. Hani ulaşım biraz sıkıntılı oluyor biliyorsunuz ki. O yüzden bu bilgileri vermiş olayım. Hani gitmek isterseniz bu şekilde gidebilirsiniz. Şimdi biz 6 ve 7'de İngilizce olarak olan turlar vardı. Onlara gireceğiz. O yüzden bu saatte gidiyoruz. Normalde gün içi komple var saat başı ama Sırpça anlatıyorlar. İngilizce olan seansa girmek isterseniz akşam 6 ve 7'de oluyor. Tabii bu yine internet sitesinden teyit yaparak giderseniz iyi olur. Bazen değişebilir tabii ki bu. Şu an için böyle en azından. Tutar yani giriş ücreti ne? Giriş ücreti de 800 dinar. 800 dinara kişi başı giriş yapabiliyorsunuz yine buraya. Gidince de zaten iç kısmını, girişini vesaire göstereceğim. Nakit olarak almanız gerekiyor biletleri. O yüzden hani burada kartla alırız gibi düşünüp <coughs> boş gelmeyin. Mutlaka nakit alın burada. Buraya girişte kart kullanamayabilirsiniz. Onu da not olarak söylemiş olayım. Yürüdük birazcık. Bakın şöyle göstereyim. Şu gördüğünüz sol taraf tamamen orası taş meydan. Oradan son tarafından çıkıyorsunuz. Geliyorsunuz arkadaşlar. O geçen bir kahve içtiğimiz yer vardı. Zaten videolarda vardı o. Hemen buradan karşıya geçeceğiz. İlk sağdan girdiğimizde yere gelmiş oluyoruz. Bu caddede ne diye geçiyormuş? Bakalım. Belgrad Street diye geçen bir yer. Aynen düz gideceğiz. İlk sağa gireceğiz. Şu binada ne binası anlayamadım çok, onu bilemedim. Üzerinde bir şey yazı göremedim yani. Yok sanmıyorum. Anayasa Mahkemesi değildi galiba ya.
Başka bir şey olabilir. Ha, hukuk fakültesiymiş burası. Burası hukuk fakültesiymiş. Yanımda rehberim Furkan kardeşim. Hemen bilgileri aktarıyor, bakıyor, söylüyor. Şu şekilde de zaten geçen, bakın 74 Eko 1 direkt buraya kadar da geliyormuş. Eğer yakınınızdan 74 ya da Eko 1 geçiyorsa onunla da gelebilirsiniz. Tam olarak bu sokakta kalıyor yer. Geldik. Sokağın bayağı bitiminde kalıyor. Yer burası. Sıra var gördüğünüz gibi. Bayağı da bir kalabalık. Bilet alabilirsek iyidir. Bir bakalım. Burada bir kuyruk var. Sıra buradanmış. Furkan çakallık mı yapmaya çalıştın kanka, ne yaptın? Bak ne yazıyor? Tamam, okey. Ha, 4'te de varmış ya bak. Mesela çarşamba günü 4'te de varmış. Normalde internette bunlar yazmıyordu. Gelmek lazımmış demek ki. Çarşamba günü 4'te, 5'te, 6'da, 7'de İngilizce. 1'de de İngilizce, 11'de de İngilizce. Bayağı da varmış. Yani demek ki internetteki bilgilere inanmamak lazım. Arkadaşlar videonu sorduk. Serbest olan yerlerde videoları çekebiliyoruz. Birkaç alanda. Önce bir video üzerinden anlatım gerçekleştirilecek. Ondan sonra gezi başlayacak. Şöyle bir ortam. Video sonrasında, anlatım sonrasında çekime devam.
Müzeye baksana. Hidrolik sistem var.
Aynen, tam bir hidrolik sistem.
Bigger and bigger circles, and if you leave this machine on for too long, maybe the egg will find a way to jump out of the plate, which of course is not one, so that's why I have to turn it on. And these machines, induction motors, are one of the most important inventions of that time. Not just because they're so useful today, but because they marked the beginning of the second industrial revolution. These important lamps actually stole electricity from the secondary floor to glow on the ground. Not on fire. So please follow my instructions, okay? It's very simple. The first one in 3, 2, 1.
Second, in 3, 2, 1. And the last 3, 2, 1. We'll be coming down for the electrical discharge, so please be prepared for the lightning at any time point, okay?
Bak bu bahsettikleri <coughs> şeyde, videoda bahsettiği dokuma.
Annesinin ve anneannesinin yaptığı dokuma.
Aynen. Anne ve anneannenin dokuması. Baba papazmış değil mi? Öyle dedi.
Galiba evet.
Nikola Tesla.
Şöyle çekelim şunu da. Tesla düşünüyor. Kardeşim.
Okumuş adamın hali başka.
Aynen. O değil de Furkan. Bütün kardeşim videolar ya Tesla'nın arabasını çekiyoruz ya Tesla'nın kendisini çekiyoruz.
Evet. Var bir Tesla aşkımız.
<laughs> Bir Tesla aşkımız var kanka. Evet, şimdi çıktık. Son olarak arkadaşlar şöyle bir göstereyim bu dış kısmı. Bayağı Türk vardı içeride. O yüzden soruyorlar şey diye, hangi dilden altyazı olsun diye. Herkes Turkish Turkish diye bağırınca onu İngilizce konuşuyor.
Her türlü İngilizce ama biz altyazı.
Altyazı olarak da Türkçeyi geçmiş oldu. Tesla'nın bir sözü güzeldi arkadaşlar içeride, onu da söyleyelim. Büyük insan hem büyük işler yapabilen hem de büyük acılar taşıyabilenlerdir diye bir güzel sözü vardı. Yani güzeldi. Buraya gelmişken de mutlaka gelip görmek lazım. Yarım saat kadar falan sürdü herhalde, değil mi?
Evet.
Kabaca.
Evet.
Yani bu şekildeydi.
40 dakika diyor.
Burayı da bu şekilde sonlandırıyoruz Tesla tarafını. Artık buradan sonra size bir cevapici göstereceğim. Bir de orayı gösterdikten sonra artık burayı da bitiririz. Yorulduk yani. Şimdi dramaya gidiyoruz. Cevap yemeye. Buranın 500 T'si Eco 2 diye bir otobüstür arkadaşlar. Net. Haksız mıyım kanka?
Değil. Her yere gidiyor.
Eco 2 nereye baksa Eco 2'yi gösteriyor. Eco 2'ye bin iste, gitmeye istediğin her yere gidersin yani. Net. Bu arada şu dramayı da çekelim, gösterelim.
Zaten meşhur bir yer aslında.
Artık oradan sonra da yeter bence ya. Daha çektik her şeyi. Daha ne çekeceğiz? Zemun'a gidemiyoruz. Yorulduk. Zemun'a artık belki yarın uğrarız biz ama daha yerim de kalmadı. Bir sürü video çektik.
Geçen seneki gittiğimiz videolardan belki koyarız ama.
Aynen olabilir. O eski videolar vardı elimizde. Onlardan belki koyarız. Yorulduk.
Bir de yerimiz kalmadı artık abi. İşte 4K video çekiyoruz yani ama keseceğim bunların boyutunu azaltmak için 1080p'ye indiriyorum. Kaliteli HD olsun yine ama 4K gerek yokmuş. Buraya geldik. Şöyle bir göstereyim. Cevapisi var arkadaşlar. İşte sosisi var. Pleskavika var. Bu güzel diyorlar. Hamburger. Piliç. Şöyle fiyatlarını göstereyim. Şimdi oturup burada yiyeceğiz.
Biz de orası ancak.
Ve buraya zaten çok fazla Türk uğruyor. Yani her geldiğimizde birileri var mutlaka. Bir şimdi tekrar oturunca gösteririm gelen porsiyonu. Bu arkadaşlar diye geçiyor. Altında kaymak var. İçinde bir koleslav gibi bir şey aslında. Marullu falan. Cevapite <laughs> ne var içinde? Patates var.
Marul, patates,
Bir ısırgalı kanka
Aynen.
kaymak.
<laughs> Isırgalı.
Bu güzel.
Ama sos.
Emirhan zorlanıyor şu an, diyor ben bunu böyle tek mi atsam acaba? Bak bak içini dolduruyor.
Oy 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 oy.
<laughs> Evet.
Arkadan patlar, alttan tutman lazım. Hadi bakalım.
Biz de kendimizinkileri bekliyoruz.
Aynen,
Cevapi
Ya
eğilerek.
artı
kendini büktü, bükmeye bükemeyince.
Pleskavika. O da hamburger gibi bir şey işte. Bu special 690 Sırp dinarı.
Bence de çok mantıklı aşkım yaptığın.
Nice.
Çatalı
Sosis de söyledik ortaya. Burası bu arada %100 dana. Eğer ki öyle bir şeyiniz varsa da yani güzel bir yer. Bu kaymak arkadaşlar. Onlu cevabı. Bu da
Şevap dedi, duydun mu?
Pleskavika.
Keju
Kaymak güzel. Tadına bakacağız. Daha sonra yorum yaparız. Evet, sosis de bu şekilde. Kaymağı da bu şekilde. Gayet lezzetli. Gelin deneyin arkadaşlar. Evet. Yedik. Çok iyiydi. Sadece <laughs> bence sosis bir tık ağırdı. Onun dışında kaymak çok iyi. Yani cevapi çok iyiydi. Pleskavika zaten cevapi köftesiyle aynı şekilde yapılmış bir hamburger. Evet arkadaşlar. Bir Kurban Bayramı sabahından selamlar. Bugün Furkan kardeşimle Sırbistan'da, Sırbistan Belgrad'daki yer alan kalmış tek aktif cami olan Bayraklı Camii'ne bayram namazına gidiyoruz. Değil mi kardeşim?
El kardeşim.
273 tane camiden yalnızca Bayraklı Camii kalmış. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hayırlı sabahlar abi.
Saat 5:24.
Göster bakayım. Saat 5:24. Burada bayağı da giden insanlar var. Şimdi bir gideceğiz. Orayı göstereceğim. Şöyle sabah çıktık. Bugün döneceğiz normalde. Ama dönmeden önce bir burada da bayram namazı kılmaya gidiyoruz. Hafif serin, sabah çok güzel şu an hava. Öğle vakti durulmuyor zaten. Kare planlı sekizgen kubbeli bir kesme taştan yapılmış sade bir aslında minareye sahip bir klasik Osmanlı mimarisi örneği göstereceğiz. Evet. Çıktık şimdi. Bayağı terledim ya. Az önce hava iyiydi. İçerisi aşırı kalabalık. Her türlü milletten insan. Bu kadar kalabalık beklemiyordum. Hemen caminin yanında bir bina var. Onun 4. katında bir mescit yapılmış. Oraya çıktık. Orada kıldık. Şimdi aşağı iniyoruz. Caminin dış tarafından çekip göstereceğim. Boncuk boncuk terledik yine ya. Evet. Buranın da basını galiba. Hay.
Furkan kardeşim. Değişik bir deneyim oldu. Bak dur. Şurada şöyle bir röportaj.
Sırbistan'da bayram namazı kılmak da varmış. Aynen.
Şu köşeye geçelim de biraz çekelim o köşeden de. Evet. Biz de ilk defa bu kadar farklı milletle <laughs> beraber bir namaz kıldık galiba.
İçeride en az bayram mübarek olsun.
Bayramınız mübarek olsun. Bayramlaşma merasimi başladı.
En az 30-40 tane millet vardır içeride.
Vardır ya.
Farklı namaz kılanlar.
Vallahi vardı. Şöyle son bir şuraları şöyle çekelim.